Engelleri ortadan kaldırmak önce teknolojiyi anlamaktan geçer. Teknoloji ve iPhone kullanımı için ihtiyacınız olan her şey burada. Erişilebilir iPhone'cular. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar. Bu kayıtta sizlere bir format değişiklik yapma uygulamasını anlatacağım. İsterseniz videodan galerinizdeki videoyu sese dönüştürün. İsterseniz başka yerden size gelen kaydı paylaş yaparak e, format değişikliği yapın. Gelin hemen uygulamamızı birlikte bir inceleyelim arkadaşlar.
Video Converter.
Video Converter arkadaşlar. Tıklıyoruz.
Video Converter. Ayarlar icon. Düğme. Giriş dosyası. Giriş dosyasının konumunu. Diğer uygulama. Uygulamadan kopyala.
Arkadaşlar uygulamadan kopyala seçeneği tam olarak nasıl çalıştığını ben e, kurcalamadım. Siz kurcalayıp e, test edebilirsiniz.
U R L.
U R L yani bağlantıyı da e, yapıştırarak alabilirsiniz.
U R L'den dosya. Fotoğraflar.
Galeri.
Medya kütüphanesi.
Medya kütüphanesi aynı yere iniyor.
Müzik.
Müzik.
iTunes kütüphanesi.
iTunes kütüphanesi.
Bilgisayar.
Bilgisayar.
Meplay A P I'si. Dosyalar. Dosyalar uygulamanız. Geçmiş. Dönüştürülen dosyalara göz at.
Bu seçeneklerden alabilirsiniz arkadaşlar.
Dos, dosya, Meplay bilgisayar, iTunes, müzik. Medya kütüphanesi. Fotoğraflar.
Fotoğraflardan bir tane alacağım arkadaşlar.
Fotoğraflar. Vazgeç, düğme. Seçilen, fotoğraflar, dü, albümler. Fotoğraf. Düşey sarma çubuğu. Video, saat, on altı elli beş.
Bunu alalım arkadaşlar.
Back icon, düğme. Back icon, back icon, çıkış biçimi. Dosya çıkış biçimini seçin. Pen icon, düğme. Video Manager alt çizgi yirmi altı alt çizgi P Z T alt çizgi sıfır dört alt çizgi elli beş. Birinci moz.
Arkadaşlar videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmuyoruz.
Moz. Drop down icon.
Bakın.
Video Manager alt çizgi yirmi M P dört. M P dört M P dört M P üç M P üç M R R R video. GIF GIF. Moz Moz W M V W üç G iki nokta üç G A C A A A A Flash Flash F L V F M dört A M M K V M K O G G O G R R M P G M P G dosyayı dönüştür. Düğme.
Evet arkadaşlar bu kadar seçenek barındırıyor içerisinde.
M P G M R O G G O G M K V M K V M dört A M dört A M dört A audio.
M dört A Audio
Dosyayı dönüştür. M dört A. Dosyayı dönüştür. Düğme.
ve dosyaya dönüştür diyoruz.
Dönüştürülüyor. Tamamlandı.
Bu kadar basit arkadaşlar.
Dosyanız dönüştürüldü. Düğme. Video Manager alt çizgi yirmi altı alt çizgi P Z T alt çizgi sıfır dört alt çizgi elli beş. Birinci M dört A.
M dört A gördüğünüz gibi arkadaşlar.
M dört A. Aç.
Aç diyelim.
Aç. Bitti. Düğme. Oynat. Düğme. Oynat.
Engelleri ortadan
Evet.
Bitti. Video Manager alt çizgi yirmi altı.
kaldırmak önce teknolojiyi anlamaktan geçer.
Bitti. Düğme.
Tek
Aç.
Bitti diyoruz. Arkadaşlar e, format değişikliği yapmak bu kadar basit. Bunu e, yaptığımız kayıtları istersek tek tek
Aç.
Onu da gösterelim arkadaşlar.
Tamamlandı. Dosyanız dönüştürüldü. Tamamla. Yardım icon small. Back icon. Düğme.
Geri alıyoruz.
Back icon. Premium P etkinleştirildi. Dönüştürülen dosyalara göz at. Metin alanı. Dönüştürülen dosyalar. Başlık. Metin alanı. Filter icon small. İthal. Output. Output. İthal. Safari üzerinden Apple'a dönüş sağlama M P üç. Filter icon small. Düğme. Metin alanı. İthal. Başlık. Back icon. Düğme. İthal. Metin alanı. Filter icon small. Safari üzerinden daha dots icon. Video manager alt çizgi yirmi altı alt çizgi P Z T alt çizgi sıfır dört alt çizgi elli beş. Mouse. Video men uyarı. Seçenekler.
Seçenekler.
Paylaş. Düğme. Aç. Düğme. Dönüştür. Düğme. Sil. Düğme.
Bunu silelim arkadaşlar.
Uyarı. Sil. Bu dosyayı silmek iste. Evet. Düğme. İptal. Düğme. Evet.
Bunu silelim.
Düğme.
Bir tane de paylaş yapalım arkadaşlar.
Video Manager alt çizgi yirmi altı alt çizgi P Z T alt çizgi sıfır dört alt çizgi elli beş.
Ona değinmemiştik.
birinci Moz. yirmi altı Haz iki bin yirmi üç. Moz. Daha dots icon. Soluk. Back icon. Düğme. Back icon.
Geri alalım.
İthal. Output. Output. İthal. Safari üzerinden Apple'a dönüş sağlama M P üç. sıfır iki Mart iki bin yirmi üç. M P üç. Daha dots icon. Soluk. Video Manager alt çizgi yirmi altı alt çizgi P Z T alt çizgi sıfır dört. Video me- uyarı. Seçenek. Paylaş. Düğme.
Paylaş diyelim.
Kapat. Düğme. Erişilebilir iPhone'cular. What?
Evet arkadaşlar.
Yönetim. WhatsApp. Düğme.
Gördüğünüz gibi
Erişilebilir iPhone'cular. Açılır pencereyi kapat.
kapatalım burayı.
Video menü. Back icon. Düğme. Back icon. Metin alanı. Back icon. Düğme. Back icon.
Geri aldık.
Giriş dosyası. Ayarlar icon. Düğme. Ayarlar icon.
Şimdi toptan silmeyi öğretelim, anlatalım arkadaşlar.
Yardım ve S S S. Destek ile iletişim. Gizlilik politikası. Kullanım koşulları. Aboneliği yönet. Tüm dosyaları sil. Seçilen.
Tüm dosyaları sil.
Uyarı. Var olan tüm giriş ve çıkış dosyalarını silmek istediğinize emin misiniz? Evet. Sil. Düğme.
Silelim arkadaşlar.
Var olan tüm giriş ve çıkış dosya. Seçilen. Tüm dosyaları sil. Seçilen. Tüm dosyaları. Aboneliği yönet. Back icon. Düğme.
Geri aldık.
Back icon. Ayarlar icon. Ana ekran. Video Converter.
Arkadaşlar uygulama içerisinde nasıl kayıt paylaş ona da bakalım.
Ana ekran. FaceTime. Netflix. Netflix. FaceTime. Ses kaydedici klasörü. dört uygulama. Sesli notlar. Kaydedici Pro. Ez Audio Cut. Seçilen. All. Setting. Seçil. Group. Gap. Select. Düğme. Select. Safari üzerinden Apple'a dönüş sağla. Seçilen. Sil. Paylaş. Düğme.
Paylaş diyoruz arkadaşlar.
Paylaş. Uyarı. Paylaş with. Paylaş. Paylaş. Paylaş with email. Paylaş diğer. Düğme. Expand Drive. Düğme. WhatsApp. Düğme. Air. What. X. Okusana. Notes. Düğme. D Manager. Düğme. Doc Converter. Düğme. Ebook Converter. Instagram. Düğme. Messenger. Text dört M. Video Converter. Düğme.
Video Converter arkadaşlar.
Video Converter. Back icon. Çıkış biçimi. Dosya çıkış biçimini seçin. Pen icon. Safari üzerinden Apple'a dönüş. M P üç. Drop down icon. Safari üzerinden M P dört.
Bunu bu sefer videoya dönüştürelim arkadaşlar.
M P dört. Dosyayı dönüştür. Gizlilik politikası. Dosyayı dönüştür. Düğme.
Dosyaya dönüştür diyoruz.
Dönüştürülüyor. Tamamlandı.
Evet arkadaşlar.
Dosyanız dönüştürüldü. Düğme. Safari üzerinden Apple'a dön. M P dört. Aç. Dosyayı ön izle. Paylaş.
Paylaş diyelim.
Safari üzerinden Apple'a dönüş sağlama. Video üç virgül bir. Kapat. Erişilebilir iPhone'cular.
Evet arkadaşlar.
WhatsApp. WhatsApp. Düğme. TikTok. Facebook. Twitter. X. Okusan. Notlar. D menü. Doc Convert. Daha fazla. Kopyala. Düğme. Videoyu kaydet. Düğme.
Ve bu şekilde arkadaşlar galerimize dönüştürdüğümüz videoyu kaydedebiliyoruz. Arkadaşlar videoları kanalımıza hala abone olmadıysanız kanalımıza abone olup bizlere destek verebilir. Bildirim zil sesini açarak bu tarz videolardan anda haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar uygulamanın bağlantısını videonun açıklamalar kısmına bırakacağım.
Ekran soluk.
Oradan indirebilirsiniz. Uygulamanın yorumlar kısmına erişilebilir iPhone'cular platformundan geldik diye de belirtirseniz bizi mutlu edersiniz. Yepyeni bir kayıtta görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Uygulama değiştirici. Video Converter. Et, Ez Audio Cut. Kapat. Ez Audio Cut. Pocket Memo. Etkinleştir. Kapat. Pocket Memo.